İki kitabımız var. Birincisinin adı Kartala Özenen Ayı. Bir dakika tam yerden okuyayım. Ha, bir dakika. Bir dakika. Kuş olmak isteyen küçük ayı yavrusu ve Kartala Özenen Karga mı? Kabul ediyoruz. Neyse. Kuş, kuş olmak isteyen küçük ayı ve yavrusu ve okuduğunuz gibi tabii ki de kayat bir dakika. Siz koyunun boyunu koydunuz mu? Burada. Koyduysanız ben okuyacağım. Kartala Özenen Karga ve onun yanında da kuş olmak isteyen küçük ayı yavrusu. <clears throat> on altı sayfa. on altı sayfa. İki kitapta on altı sayfa. Hikayeye başlayacağım ama önce bir dakika. Boş ver. Hikayemize başlıyorum. Hasan Selim Hacıoğlu. Kay Karganın biri, biri oydum. Karganın biri oydum. O yatı kaytayı kıskanırmış. Onun kutlayın kıyayı oymasını çekemezmiş. Ben de onun gibi bir kutu kutsum. Ondan ne eksiğim var. Diyor ki ne diyormuş? Ben de bir kutum. Onun gibi bir onun gibi güzel değilim. Bir eksiğim mi var diyor. Başka baştan okuyacağım. Karganın biri oydum. O yatı kaytayı kıskanırmış. Onun kutsayın kıyayı oymasını çeke duyuyor, duyun. Çekemezmiş diyor. Demek ki kıskanıyormuş. Ben de onun gibi bir kutum. Ondan ne eksiğim var diyor. Demek ki eksiğim eksiğinin oyduğunu düşünüyor ama hiç hiç ama hiç haklı değil. Hay hay ocağı yemici dua yapar. Yapar. Buraya. Hmm, buraya bir baktım da. Sanki burada diyor ki. Sanki burada karga ne diyor söyleyeyim mi? Bence ben de onun gibi olmak için kendi tenimi boyamam gerek ve kanatlarımı daha da buraya açmam gerek diye diye, diyor diye düşünüyorum. Ama okuyunca hepsini anlayacağız. Ya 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 yalnız yalnızca benden bir yat daha iyi ve kanat yayı büyük bu büyük bir onu benden daha uçtun yapmakmaz ki diye söyleyen yenmiş. Şu anda buraya diyorum. Bakayım. Bence burada diyor ki bari ben uçtumu yengimi boyayayım ve onun aynısı olayım. Fakat bir sorunu var. Neden böyle yapıyor ki? Bence kendi haliyle doysaydı daha da iyi olurdu diye düşünüyorum. Karga en çok kaytayın koyacağı yiye, yiyecek. Boya bilmesine kızıyormuş. Karga en çok kaytayın koyacağı yiye... Ha. Kıskançlıkla devam ediyorsun. Ne dediğini duydun unutma. Tahminen birazcık yanlış mı? Kıskanmaya devam ediyor. Duyduğuma göre dediği şey kıskanmak. Anlamıyorsunuz değil mi? Bu kıskanmak. Söylüyorum. Mesela o benim yemeğime aitse kıskanmam. Seni yeniyim. Ama çok yemek topladığında seni yensem bu kıskanç oluyordu. Çünkü o benim yemeğim değil. O onun yemeği. Kıskanç, kıskanç. Devam ediyoruz.
Burada değiliz. Ana nerede bakıyorum. Bir altıncı altıncı tav şey. Boş ver, boş ver. Şimdi burada ben birazcık yüzüm bozuldu. Yani şöyle bir bakarsanız. Keçiyi kim ayırmış? Karga da. Yani karganın taklitini yapıyor burada da. Duydum ki karganın yemek aydığını gördü ve çok sinirlendi. Onun yüksek yerden bir ok gibi avının ucu yine su yanmasını bir kuzuyu bile hayva, havaya kaydırabilmesinin kıskanıyormuş. Evet, şimdiden anladınız. Yetimi göstererek okudum, daha da keyifli oluyordu. Ama yani bu konuya. Burada sence ne oluyor? Hmm, tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum. Tahminim bu. Kartal'ın yanına gitmiş. O bir, bir ne ne? Şimdi Kartal başka bir şey uğratırken karga gidip onun yemeğinden birazını almış diye düşünüyorum. So o zaman başkalarının artık ya, yayını yemek zorunda olan karga ıı, düşünmüş. Bu işi ben de yapabilirim diye düşünmüş. Bakıyorum. E, şey, burada ne oluyor diye tahmin edeyim. Hmm, şöyle yapacağını düşünüyorum. Artık benim de yemek bulmam gerek diyor ve yemek içine koyuyor diye düşünüyorum. Tabii uçarak, uçarak. Bütün kuşlar beni parmakla gösterecek. Hepsi beni çok kıskan, kıskanacak diye düşünmüş. Bu ise kartaldan daha iyi yapabileceğini göstermek için kuzu yerine bir koyun avlamaya karar vermiş. O, bu. Önce iyice yükselmiş gökyüzünde da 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 ye ye çizerek çözülmeye başlamış. Ditin, ditine uygun bir koyun yayamış. Ayamış, ayamış. Hı? Vay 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 vay. Ben burada şöyle bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Bir tane koyun suyu görmüş, oraya inmiş ve hı, acaba bunlardan hangisi benim ağzıma uygun diye düşünmüş diye düşünüyorum. Sonra da burada demiş ki bu çocuk çok güzelmiş, benim ağzıma göre yiyeyim ben bunu bir lokma da dedi diye düşünüyorum. Sonunda kıyıda otlayan koyunu yayın ayatından en betiyetini, betiyetini, en betiyetini kendine av oyarak seçmiş. Hıçya atağıya doğru sudurmuş. Koyunun üzerine çul yanmış, tırnak yayını koy, koyunun tüyünün ayatına getirmiş. Kanat yayını hıçya çırparak koyunu kaydırmaya çalışmış. Ancak başaramamış. Şimdi burada tam keçiyi yukarıya götürecekken karga bir adamın geleceğini düşünüyorum. Ya da adam gelmeyecek. Ha, adam geldi. Sonra da adam geldi ya. Kargayı ayıracak ve hmm, onu bayağı bir dayak, dayak yedirecek. Neyse. Karga koyunu bırakıp kaçmak istemiş. Ancak tırnak yayını koyunun tüyünün hayatından bir türlü kurtaramamış.
Çok korkmuş. Ka, gan, ka, gak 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 diye acı acı bağırmaya başlamış. Bunu duyan çoban gelmiş, kargayı yakalayıp bir kafese koymuş. Um, burada hikaye bitiyor değil mi? Burada ne olabilir? Onu almış bir kafese koymuş ve onu uzun sürede burada bırakmış diye düşünüyorum. Kartala Özenen karga o gün bugündür işte bu kafe, kafesin içinde ben nerede hata yaptım diye düşünüp duruyormuş. Bitti. Bu hikayemiz bitti. Buraya koyayım. Sıradaki neymiş bu? Ye. Tabii ki de bir dakika bakıyorum. Bir dakika. Kuş olmak isteyen küçük ayı yavrusu kitabına başladık. Kasa koyma. Güzelce boş ver. Ormanın bir yerinde çok sevimli bir ayı yavrusu yatıyormuş. Bu ayı yavrusunun en büyük isteği kuş olabilmekmiş. Bir gün ormanda dolaşırken bir da dayda tunayan kutuyaya seslenmiş. Hey, bana bakın, ben bir kuş oldum kutuyay cıvıldayıp guyutmuş yay. Sen kuş olamazsın ki demiş yay, senin gagan bile yok. Küçük ayı, ayı yavrusu çok üzülmüş. Bon, boynunu bukup oradan ayırmış. Ormanda kendisine bir gaga aramaya başlamış. Onun da gagaya benzer bir ağaç kabuğu bulmuş. Ağaç kabuğunun tam, tam ağacının yetinetiye buydu, bu, buyduna, bu, yetinetiye, yetinetiye buyduna yapıştırmış. Burnuna yapıştırmış. Yani ağaç kabuğunu tam tam ağac, ağacının yet, ye, bu yetinetiye yetinetiye boynuna yetinetiye burnunu Evet tamam. Yetinetiye boynuna yapıştırmış. Koç yayın tunediği ağacı, ağacın altına gelmiş. Ben de kurt oldum artık demiş. Bakın gagam bile var. Kurtlar yine cıvıldayıp gülümsüyor. Sen kurt olamazsın ki demiş. Şarkı söylemeyi bile bilmiyorsun. Küçük ayı yavrusu çok üzülmüş. Kurtlara daha hak vermiş. Çünkü şarkı söylemesini ni söylemesini hiç mi hiç mi hiç bilmiyormuş. Birden aklına arkadaşı oya buydu. Arkadaşı mı arka bir dakika bilmiyormuş. Bir, birden aklına arkadaşı oyan bu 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 gelmiş. Onun yanına gitmiş.
Buy buy kaydet. Bu buy buy ga kaydet. Ne oluyor man? Ne oluyor? Bana şarkı söylemeyi öğret diye vay yav vaymış. Oyoy demiş buy buy. Öğreteyim. Buy buy küçük ayı yavrusunun günlerce çalıştırmış. Sonunda onunla bir şarkıyı ezberletmeye başarmış. Küçük ayı yavrusu yeniden kutuya Bir dakika bir sorun yaşadım da. Ne oluyor bunu bir açtık. Küçük ayı yavrusu yeniden kutyayın yanına gelmiş. Gagan gagan oysa da şarkı söyleyemesini bilsen de sen kuş olamazsın demiş kutyay. Ona çünkü senin kanatların yok. Bu ne neden ya bizim bizim gibi uçamazsın. Küçük ayı yavrusu çok, çok üzülmüş. Uç, uçmayı da öğrenmeye karar vermiş. Ayak Arkadaş, arkadaşlar ben bir sorun yaşadım. Düzeldi. Siz bir sorun yaşamadınız değil mi? O zaman sorun yok. Bu, bu, ha bu da değil. Hemen devam ediyorum. Küçük ayı yavrusu çok, çok üzülmüş. Uçmayı da öğrenmeye karar vermiş. Ayak yayının üstünde bir o yana bir bu yana zıplamış. Yüksek bir kayanın tepesine çıkmış. Kuyaya Kutyaya şimdi beni içeyin demiş. Koyayını iki yana çaylamış. Kendisini aşağıya bırakmış. Ancak bu uçmasına yetmemiş. Hıtyaya sakırmış. Her yanı acı içinde kaymış. Ağaç kabuğundan yaptığı gagası da kırılmış. Küçük ayı yavrusu tuttuğu yerden doğurmaya çalışırken kutyayı da sen böyle sevim için kuş oymak oymana gerek yok demiş yay. Ayıya hoşça kal de, deyip oradan uzak yatmış yay. Küçük ayı yavrusu acı, acı içinde ormanın iç yerine doğru ilerlemiş. Birden boyuduna, boyuduna, birden boyuduna, birden boyuduna bu bu uyutyan kokuntu gelmiş. Burnuna boğaç, boğaç yani kokucu gelmiş. Gelmiş. Onundaki çayırık, çayık bu uyutyan yere doyurmuş. Bir güzel karnını doyurmuş. Ayı gibi yatmak en güzel diye tutunmuş. Bu kitap da bitti. İyi günler, iyi akşamlar. Bugün, bugünkü videomuz bu kadardı. Bayağı da böyle bir şey yaptım. Nasıl? Böyle görünüyor. Ayak yeri bu, ye, ye, bu, ye. Neyse, hava atmak istemiyorum. Sadece ama sadece bu yetimi göstereceğim. Bu kitap yetimi. Öğretmenim verdi. Bunu da bir gün size okuyacağım. Şimdi iyi akşamlar, iyi uykular, iyi günler. Bay bay.